Herkese merhaba. Bugün kırmızı erik reçeli yapıyoruz. Diğer adıyla mürdüm eriği reçeli. üç kilo erik aldım. Bunları güzelce tek tek yıkadım. Ardından suyunu süzüp ortadan ikiye böldüm bu şekilde. Büyük olanları tekrar ikiye böldüm. Çekirdeklerini çıkarttım ve tencereye attım. Eriklerin üzerine birazcık geçecek kadar şeker ekledim. bir buçuk kilo civarı. Siz daha şekerli seviyorsanız daha fazla ekleyebilirsiniz. Sabaha kadar beklettim bu şekilde. Gördüğünüz gibi bayağı sulanmıştı. Ben şöyle bir alt üst yaptım. Tekrar bir saat kadar daha beklettim. Daha da sulanmıştı. Bu şekilde bir fırın tepsisinin içine koydum. Ardından iki yüz derecedeki fırına koydum. Ama birazcık taştı. iki yüz derece iyi bir fikir değildi. Sonra ısısını düşüreceğim birazdan. Ama önce fırından çıkardım. Şöyle bir köpüklerini aldım. Tekrar karıştırdım. Alt üst yaptım. Sonra kaşığa limon sıktım. Çekirdekleri rahat almak için limonu karıştırdım. Sonra da fırına gönderdim tekrar ama derecesini düşürdüm. Sonra kapaklarımı kaynattım böyle. Yarım saat sonra çıkardım ve reçelim hazırdı. Bu şekilde kavanozlara koymaya başladım. Kaşıkla yüreğim tükendiği için kepçeye geçtim. Kepçeyle bir güzel doldurdum. üç geri bir ileri şeklinde kavanozların kapaklarını kapattım ve ters çevirdim. Bu şekilde bir tane büyük, üç tane küçük, bir tane de yarım kavanoz çıktı. Kıvamı ertesi gün bu şekildeydi ve rengi de bu şekildeydi. Biz böyle çok katı ve dağılmış olarak sevmiyoruz. Çok da şekerli de sevmiyoruz. Bize bu kıvam ideal. Deneyeceklere afiyet olsun.